Evet arkadaşlar, burası Saros Körfezi'nin Gökçetepe Tabiat Parkı. Çok güzel bir yer. Baştan da size söylemiştim zaten ilk videoda. Güzel bir koy. Kamp alanı güzel, tesisleri güzel, tesis, içeride her şey var. Giriş kişi başı 500 TL. Araba içi otopark ücreti bir kereliğine alınıyor 300 lira. Yani kaç gün kalırsan o fark etmiyor. Ama elektriği, wifi'si, her şeyi var içeride. Tuvaleti, marketi, restoranı, kafesi, yüzme alanları, her şeyi güzel. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi bir tur atacağız. Ondan sonra da biraz da dalış yapacağım. Artık beğenirsiniz. O size kalmış bir şey. Ama güzel, daha güzel videolar, daha güzel koylar göstermemi istiyorsanız abone olun. Lütfen beğeniyi de unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Güzel ormanın içerisinde bir yer. Şurada da küçük bir koy var. Kumsal. Burada da gözetleme kulesi mi artık başka bir şey herhalde zannedersem. Öyle bir yer var. Çıkıyorsun. Oradan seyir yapıyorsun. Şimdi çıkacağız oraya. Biraz daha yüksek olacak.
Bu da benim yat. Buraya bıraktım, bağladım. Birazdan açılacağım. Şaka tabii ki. <laughs> Oh, çok güzel. Oh, biraz gölgede duralım. Evet, denizin rengini görüyorsunuz, berraklığını. Çok güzel. Evet, çıkalım yukarıya, bir yukarı daha. Evet. Buralarda çok koy var. Tabiat parkları var. Yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait yerler var. Ücretsiz yerler de var. Ama oralarda tabii ki hizmet yok. Ama böyle sessiz, sakin, kafa dinleyeyim diyecekseniz oralara gideceksiniz. Tabii oranın da sorunları işte çöpler, sinekler, öyle bir problemler var. Onlara katlanmak istiyorsanız, mesela benim geçen gün gittiğim işte İtalyan koyu mükemmel bir yerdi. Yani o kadar yani hizmet olmuş olsa orada, orası yani bırak Maldivleri, yukarıdan baktığın zaman kumsal suyun altında yani 2-3 metre altı altın gibi sapsarı parlıyor.
Çok güzel bir yerdi. Hep aklım orada kaldı. Orada birkaç gün kalmak isterdim ama anca bir gün dayanabildim. Çünkü sinek ısırıklarından, o şeyden bıktık. Bayağı bir yorulduk. Mahvetti bizi. Şurada da sarı yerde tank batmış. Dün bir çekim yaptım ben orada. Hem kendim çektim hem de bir arkadaş daldı. O tankı görüntüledik. Onları da görürsünüz zaten videolarda. Ama beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın lütfen. Tamam mı? Teşekkür ederim. Mecbur değilsiniz ama olursanız çok çok sevinirim. Evet, şimdi aşağıya doğru inip sahil boyu biraz gezelim. Sonra kafeleri, restoranları, marketi göstereceğim size. Market CarrefourSA var. Tabii Carrefour'un ismini satın almışlar orada. Bir market, iki tane market var. İkisi de CarrefourSA. Biri uzak birbirlerinden ama fiyatlar çok abartılı, çok yüksek fiyatlar var. Bir ekmek düşünün 25 lira. Artık diğerlerini siz düşünün. Rastgele tuttunuz mu? Var mı bir şeyler?
Yeni attık daha.
Öyle mi? Ha, sabah geleceksiniz ama.
Dün teknedeydik. Teknede tuttuk bayağı ya.
Evet. Çıkıyordu. Bayağı var. Arkadaş iki tane falan yakaladı buradan. Bayağı büyük.
Ya buradan zevkini atıyoruz öyle hani eğlencesi.
Sabah çıktılar ama tabii ki. Hobi olsun. Tabii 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 öyledir zaten.
Ha, eğlencesine ama teknedekiler bayağı uskumru bayağı var.
Olsun.
15-20 tane var.
Var değil mi? Aynen. Hadi rastgele. Kolay gelsin.
Sağ olun.
<coughs> Öyle. Yani ormanın içerisinde, çam ağaçlarının içerisinde mükemmel bir yer. Burada sinek falan da yok. Rahatsız etmiyor. Ağaçların altında gölgelik yerler.